Araplı'daki tarihi camiyi kim yaptırdı?
Heh. Tarihi cami çok eskiden kalmış.
Öyle mi?
Öyle diyorlar ha. Çok eskiden kalmış.
Peki önce neymiş orası?
Vallahi önce ne olduğunu bilmiyorum ama cami eskiden yapılmış. Orada mangır paralar çıktı bir zamanlar.
Orayı cami haline getiren kim?
Cami haline getiren gene Mustafa Bey.
Mustafa Bey.
Merkezi duruma getiren, oraya şenleştiren, hala Sumbas'tan da bir ark çıkardı buraya kadar getiren, eden hep bizim dede Mustafa Bey.
Mustafa Bey mi?
Kartal'a çan taktırıyor bilmem niye. Yani ne bileyim işte çok acayip bir adammış.
Mustafa Bey.
Çok da iş yaptırıyor ha.
Peki
Hep onun eseri oradaki şeyler.
Mustafa Bey ile Yusuf Bey aynı zamanda mı yaşamışlar?
Yusuf Bey ile Mustafa Bey aynı kardeşler. Yalnız Yusuf Bey ilk olarak bey olmuş. Yani babaları öldüğü zaman Yusuf büyüğüymüş, o bey olmuş. O sonra bir cirit atından düşmüş Yusuf Bey.
Kim?
Cirit atından düşmüş, kafası zedelenmiş, pek aklı ermez olmuş onun. Öyle olunca kardeşi Mustafa Bey beyliğe geçiyor işte. Pek beyliğe bir daha gelememiş Yusuf Bey attan düştükten sonra. İşte oğlu Mehmet Bey var. Mehmet Bey geçiyor. Mehmet Bey'e gelene kadar Mustafa Bey götürüyor.
Mehmet Bey'den sonra kim geliyor?
Ya ben bir tarih yazıyorum dur hele. <laughs> Gidersek.